Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün 10. sınıf coğrafya 2. dönem 1. yazılı hazırlık sorularıyla sizlerle beraber olacağız. Sevgili arkadaşlar, sorularımıza geçmeden önce bu sorularımızın sizleri yazılıya hazırlama gayesiyle olduğunu unutmayın. İlla aynılarının çıkacağı diye bir garanti yok. Ders kitabımız ve öğretmenimizin tavsiyeleri, bunları önceleyelim. Tabii bu sorularımızın benzeri ve aynıları gelebilir. Yani gelmez demiyoruz tabii ama bu mantıkla eğer aynısı çıkacak mantığıyla çalışırsanız eksik yapmış olursunuz, hata etmiş olursunuz. Dolayısıyla dersimize iyi hazırlanalım. Bu sorularımız da bizim yazılımıza katkı sunsun. Sevgili arkadaşlar, hemen hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Öncelikle boşluk doldurma sorularımızla sizlerle beraber olacağız. Bakın ekranda görüyorsunuz, bazı cümleler verilmiş ve bu cümlelerin boşluklarını doğru kelime veya kelime gruplarıyla doldurunuz denmiş. Sizler de ekranda görüyorsunuz. Şimdi bunların cevaplarına geçeceğiz. Bunun dışında klasik ve doğru yanlış gibi sorularımız da gelebilir sınavlarda. Bunlara da örneklik edebilecek sorularla sizlerle olacağız. Gelin hemen cevaplarımıza geçelim. Sevgili arkadaşlar, ülkemizdeki orojenik hareketlerle oluşan dağların başlıcaları nokta nokta ve nokta nokta dağlarındadır diye bir soru gelirse, noktalı yerler verilirse hemen Kuzey Anadolu ve Toros dağları şeklinde ifade edelim. Nokta nokta Kızılırmak Nehri'nin ağız kısmında oluşmuştur gibi bir boşluk doldurma sorusu gelebilir. Buraya da Bafra Ovası kelime grubunu getiriyoruz. Bafra Ovası Kızılırmak Nehri'nin ağız kısmında oluşmuştur. Bir diğer boşluk doldurma sorumuzda ise Güneydoğu Anadolu'daki en önemli volkanik dağ nokta noktadır. Burada Karacadağ kelimesini getiriyoruz. Karacadağ Güneydoğu Anadolu'daki en önemli volkanik dağdır. Bir diğer soruda ise noktalı yere hangi kelimeyi getireceğiz? Cümlemizi okuyalım. Akarsular tarafından derin olarak parçalanmış, hafif engebeli olabilen ancak genelde yüksek ve geniş olan düzlüklere plato adı verilir. Arkadaşlar noktalı yere plato kelimesini getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu boşluk doldurma sorularını bir tanım cümlesi gibi de düşünerek ezberlemenizi istiyorum. Yani hocanız bu soruyu noktalı yer olarak değil de bir tanım cümlesi olarak da belki sorabilirdi. O zaman ne yapacak? Mesela plato nedir dediği zaman sen hemen bu cümleyi oraya montajlayarak Yazılı kağıda yazarak ne yapacaksın? Cevaplayacaksın. Yani burada biraz da pratik düşünmenizi istiyorum. Bir diğer boşluk doldurma sorumuza gelelim. Bir kıyı aşındırma şekli olan falezler, evet kelimemiz falezler arkadaşlar. Ülkemizde Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz kıyılarında, Akdeniz'de ise Teke ve Taşeli kıyılarında görülür. Noktalı yere falezleri ekleyelim. Bir diğer soruda kıyı kordonlarının bir koyun ağız kısmını kapatmasıyla ne oluşur? Lagünler oluşur. Diğer kelimemize gelelim. Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarında kahverengi orman toprakları yaygındır. Burada da kahverengi orman kelimelerini, kelime grubunu getiriyoruz arkadaşlar. Bir diğer boşluk doldurma sorumuz şu. Ege bölgesinde kırılma hareketleri sonucu çukurda kalan kısımlara ne ad verilir arkadaşlar? Graben. Graben. Horst ve graben diye biliyorsunuz. Yükselti ve alçakta çukur kalan alanları biliyorsunuz yeryüzünde. Derslerde görmüştük. Buradaki boşluğa biz graben, çukurda kalan alanları soruyoruz. Evet. Nokta nokta topraklar diye başlayan cümlemize kolüvyal kelimesini getiriyoruz arkadaşlar. Kolüvyal topraklar Türkiye'de dağlık alanların eğimli yamaçlarında ufalanan malzemelerin dağların eteklerinde birikmesi sonucu oluşan topraklara verilen addır. Nokta nokta basınç merkezi ile başlayan cümlemizde kelime olarak Sibirya'yı getiriyoruz. Sibirya basınç merkezi kuvvetli olduğu zaman Türkiye'de kışlar çok soğuk ve kar yağışlı geçer şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz. Bir diğer boşluk doldurmamızda ise alüvyal kelimesini getiriyoruz. Boşluğu arkadaşlar, Türkiye'de alüvyal topraklar akarsuların ağızlarında oluşmuş deltalarda ve akarsuların oluşturduğu taşkın ovalarda yaygındır. Bir diğer sorudaki boşluk doldurmaya İç Anadolu kelimesini getiriyoruz. 12. soruda Türkiye'de platoların en fazla olduğu bölge İç Anadolu'dur arkadaşlar. Unutmayalım. Platoların en çok olduğu bölge İç Anadolu. 13. cümlemize gelelim. Türkiye'de yaz mevsiminde en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu'da ölçülür. Noktalı yere Güneydoğu kelimesini getiriyoruz. 14. boşluk doldurmamıza geliyoruz. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu delta ovası Çukurova'dır arkadaşlar. Çukurova kelimesini noktalı yere getiriyoruz. Ve Son cümlemiz noktalı boşluk doldurmalı cümlemiz. Nokta nokta Türkiye'yi güneybatıdan etkileyen sıcak yerel rüzgarlardır. Buna biz ne diyoruz? Lodos diyoruz değerli öğrencilerim. Lodos'u noktalı yere getiriyoruz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Bakın boşluk doldurma sorularımızı yaptık sırasıyla. Sizler bunları tekrar bakın ekrana getiriyorum. Ağır ağır bunları bu kelime ve kelime gruplarını hocamız büyük ihtimalle bunların benzeri veya aynısı gelecek arkadaşlar. Ezberleyin lütfen. Bunları soracaktır. Bu arada mesela bakın 8. cümlede grabeni sorduk. Biraz önce söyledim. Horst da yükseltilerdi. O da aklınızın bir ucunda kalsın. Şimdi ikinci sorumuzda aşağıdaki ifadelerden doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y harfini yazınız ayraç içine. Türkiye'de kışın meydana gelen yağışların büyük bir kısmı konveksiyoneldir. Türkiye'de yıllık yağışın en fazla olduğu il Trabzon'dur. Türkiye kış mevsiminde Sibirya yüksek basıncı ile İzlanda alçak basıncının etkisi alanına girer. 4. Ankara ile Erzurum arasında yıllık sıcaklık ortalamasının farklı olmasının temel nedeni enlemdir. Ve son soru, ülkemizde karstik arazi yapısının en yaygın olduğu yer Orta ve Batı Toroslardır. Bunların hangisi doğru, hangisi yanlış? Şimdi cevaplarına bakalım. Arkadaşlar birinci cümlemizin cevabı yanlış. Türkiye'de kışın meydana gelen yağışların büyük bir kısmı konvansiyonel değildir. Yanlış. Türkiye'de yıllık yağışın en fazla olduğu il Trabzon'dur cümlesi de yanlış. Türkiye kış mevsiminde Sibirya yüksek basıncı ile İzlanda alçak basıncının etki alanına girer. Buna doğru diyoruz. Ankara ile Erzurum arasında yıllık sıcaklık ortalamasının farklı olmasının temel nedeni enlemdir ifadesi yanlıştır. Ve son cümlemizdeki doğrumuz veya yanlışımız nedir bakalım. Ülkemizde karstik arazi yapısının en yaygın olduğu yer Orta ve Batı Toroslardır. Buna da doğru diyoruz sevgili öğrenciler. Y, Y, D, Y, D şeklinde bir sıralama getiriyoruz. Eğer bu sıralamayla hocamız sorarsa. Gelelim bir diğer sorumuza, klasik sorumuza. Beyin göçü hangi ülkeler arasında daha çok olmaktadır? Nedenini kısaca belirtiniz. Böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Bu soru biliyorsunuz, bu konu geçiyor dersimizde. Sevgili arkadaşlar, beyin göçü dediğimiz kavram gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru olan göçtür. Bunun nedeni ise gelişmemiş ülkelerde iş olanaklarının sınırlı olması ve iş olanaklarının sınırlı olduğu için insanların daha iyi çalışma şartlarını ve yüksek kazanç getirilerini sağlama amacıyla gelişmiş ülkelere veya farklı ülkelere gitmeleridir. Dolayısıyla beyin göçü Bu sebeplerle olmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde kısaca ifade edebilirsiniz. Ve gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Göç alan illerde meydana gelen belli başlı değişimler nelerdir şeklinde bir soru. Burada 6 madde halinde belirtirsek arkadaşlar, göç alan illerde meydana gelen belli başlı değişimler arkadaşlar, gece kondulaşmanın artması, trafik sorunlarının artması, fabrikaların şehir içinde kalması, eğitim alanındaki sorunlar, sağlık alanındaki sorunlar, altyapı hizmetleri alanındaki sorunlar. Bunlar arkadaşlar nedenler arasındadır. Dolayısıyla göç alan illerde bu sıkıntıları görüyoruz. Ve arkadaşlar bir boşluk doldurma sorusu burada ek soru olarak sizlerle paylaşıyorum. Savaş sonrasında imzalanan barış antlaşmaları ile meydana gelen göçler ne göçüdür arkadaşlar? Mübadele göçüdür. Bu mübadele kavramını da unutmayın. Büyük ihtimalle hocanız sorar. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, tarih dersinde de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Görmediyseniz ortaokuldaki inkılap dersinizi hatırlayın biliyorsunuz. Kurtuluş Savaşı sonrası biz Yunanistan'la mübadele yaptık biliyorsunuz. Oradan da hatırlayacaksınız. Bir barış antlaşması sonucu, savaş sonrasındaki barış antlaşmaları sonucu nüfusların karşılıklı değişimine, göç etmesine diyoruz. Bu kavramı unutmayalım. Mübadele. Evet, bir diğer soru, zonal toprakların isimlerini yazınız arkadaşlar diye bir soru sorabilir hocamız. Arkadaşlar şunlardır zonal topraklar. Kahverengi orman toprakları, kırmızı Akdeniz toprakları, kahverengi bozkır toprakları, kestane renkli bozkır toprakları ve çernozyumlar. Bunlar zonal topraklar arasında yer alır. Bu madde hocamız sorarsa ifade ederim. Bu arada arkadaşlar henüz abone olmadıysanız kanalımıza aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olun arkadaşlar. Abone olmak biliyorsunuz ücretsiz. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız sevinirim. Ve arkadaşlar diğer yazılı sorularımızı da oynatma listelerimize tıklayarak veya bu videonun üstündeki kartlara tıklayarak ulaşıp izleyebilirsiniz. Farklı derslerle ilgili yazılarımız da mevcut kanalımızda. Ve arkadaşlar bir diğer ek sorumuz, Akdeniz ikliminin nerelerde görüldüğü sıcaklık ve yağış özellikleriyle bitki örtüsünü açıklayınız diye bir soru sorabilir hocam. Hocanız. Görüldüğü yerler arkadaşlar Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde ve Güney Marmara bölümünde görüyoruz bu iklimi. Sıcaklık ve yağış özellikleri olarak da kış aylarında ılıman ve yağışlı, yaz aylarında ise sıcak ve kurak bir iklim olduğunu ifade ediyoruz. Kış aylarında genellikle sıcaklıklar 0 santigrat derecenin altında.
Doğal bitki örtüsü nedir? Makidir arkadaşlar. Bu ezberimizde olması gereken bir şey. Akdeniz bölgesinin bitki özelliği maki adı verilen bitki topluluklarıdır. Ve makiler yaz, kış yeşilliğini koruyabilen defne, mersin, keçiboynuzu gibi bitki topluluklarına verilen isimdir arkadaşlar. Böyle bir soru geldiği zaman bunları ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Evet arkadaşlar, bu sorularımızla, ek sorularımız ve temel sorularımızla sizlerle 10. sınıf coğrafya yazılı sorularımızı yapmış bulunduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için şimdiden tekrar teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Kanalımıza katkı sunmak isteyen arkadaşlarımız olursa teşekkürler butonuna tıklayarak kanalımıza bağış da yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz bir miktarı arkadaşlar. Ve unutmadan arkadaşlar değişik derslerle ilgili sorularımız da kanalımızda yer alıyor. O sorularımızda gireceğiniz yazılılara hazırlanırken muhakkak çözün. Muhakkak benzeri veya aynısı gelecektir. Değerli öğrencilerim, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.